Merhaba. Bu videonun amacı sizi Tulumba telefon kartı sayfalarıyla tanıştırmak. İlk önce telefon kartı altında hesabınıza girişten doğru giriş yapın. Eğer daha önce giriş yapmadıysanız şifrenizi ve e-mail adresiniz ve şifrenizi girmeniz gerekecek. Burada ilk opsiyon para ekleme opsiyon seçenekleri. Ya manuel olarak her seferinde gelip buradan para ekleyebilirsiniz. Ne kadar yüksek eklerseniz o kadar algoritmik şekilde artan bonus miktarlarını alırsınız. Diğeri de otomatik olarak para yükleme. Buraya gelip seçip miktarı seçebilirsiniz ve her bu 4 doların altına düştüğünde bu miktar otomatik olarak yüklenir. Burada da gene bonus miktarları alıyorsunuz yukarıda gördüğünüz. Burada tek gereklilik bir tane hesabınızda kredi kartı olması, default olarak seçilmiş. O seçilmiş karta otomatik olarak yüklenecektir para. Diğer opsiyon PIN numaranızı görme opsiyonu. Burada PIN numaranız ve aktif olup olmadığı. Ancak biz PIN numarası görmenizi istemiyoruz. O yüzden beni hatırla linkini tıklarsanız buraya gireceğiniz numaralardan biz size PIN sormuyoruz. Yani buradan ararsanız mesela şu 917, 917, 917 bir numaralı ararsanız size PIN numarası sormayacağız. Mesela ilave bir şey yapmak isterseniz mesela ev numaranızı koyalım. 555 444 66 66 bu numarayı ekledim. Artık bu numaradan da arandığında size PIN numarası sormayacağız. Diğer bir kolaylık hızlı arama numaraları. Mesela amcamın numarası 2 numaralı hızlı aramada kayıtlı. Dolayısıyla sistem bana aramak istediğiniz numarayı girin dediği zaman bütün bu numaraları çevirmek yerine sadece 2 ve pound'u çevireceğim. Ya da işte yengemi aramak için 23 pound'u çevireceğim. Diyelim şu artık geçerli değil. Onu silmek için burayı sili tıklıyorum. Yeni bir numara aramak için, eklemek için de mesela 4 numaraya numara ekliyorum. 90 555 777 8888. Bu da Cem olsun. Arkadaşım Cem'in numarası olsun. Onu ekledim. Bundan sonra Cem'i aramak için de bütün o numaralarını çevirmek yerine 4 ve pound'a basıyorum. Diğer opsiyon burada balansınızı görme opsiyonu. Bu kartta 94 cent var şu anda. Burayı tıklayarak da daha önce yaptığınız alımların listesini görebilirsiniz. Diğer bir opsiyon arama kayıtlarınız. Size otomatik olarak biz son 5 arama kaydınızı getiriyoruz. Bugünkü hariç tabii. Bunun dışında siz belli aralıklar seçebilirsiniz yıllar öncesine giderek. Bugünkü arama kayıtlarını görmek için de burayı tıklayın. Yalnız arama bittikten sonra 3-4 dakika sürebiliyor Buraya tıklamanız yeterli olacak ondan sonra sırf bugünkü aramaları görmek için. Erişim numaralarının listesini görmek için de burayı tıklayabilirsiniz. Sizin bulunduğunuz yeri otomatik olarak tanıyıp size oranın erişim numaralarını verecek ama başka bir yer seçmek isterseniz de burayı tıklayıp ona göre bir yer seçebilirsiniz buradan. Geri gidelim. Evet, son olarak da Linphone kurulumumuz. Bu bizim bir third party kurulum. Bunu indiriyorsunuz. Yani ya iPhone'unuza, iPad'inize, tabletinize, Android, Windows Phone, BlackBerry, PC, Mac her yere indirebilirsiniz. İnternet olan her yerden Tulumba hesabınızı kullanarak dünyanın her yerini arayabilirsiniz. Mesela diyelim Türkiye'ye seyahat ettiniz, oradan Amerika'yı geri aramak istiyorsunuz. Bu Linphone'la son derece kolay. Tek gereklilik internet olması. Yani GSM üzerinden olur, Wi-Fi üzerinden olur, fark etmez ama internet erişiminiz olduğu sürece her yeri arayabilirsiniz. Bunun kurulumu için ayrıca bir video olacak. O videoyu seyretmenizi tavsiye ederiz. Dinlediğiniz için teşekkürler, iyi günler.